Son zamanlarda hiçbir sebep yokken aniden gerildiğiniz, bir bakışla içinizden bir volkan fışkırdığı oldu mu? Bugün yedi Ekim, ayın tüm yüzü parlıyor. Bu gece gökyüzü bizimle konuşuyor. Bazı şeyleri yüzeye çıkaracak. Hazır mısınız? Birlikte keşfedelim. Bu video bir öğrenme videosu değil. Birlikte olanı gözlemleme, birlikte nefes alma ve birlikte adım atma daveti. Bilgiyi dost sohbeti içinde veriyorum. Önce hisset, sonra adlandır. Sonra küçük bir şey yap. Hemen şimdi ilk nefesle başlayalım. Düşünün, sabah oturmuş, çayınızı yudumluyorsunuz. Tanıdık bir mesaj geliyor, küçük bir şey. Ama o an bir sinir kıvılcımı parlıyor, sizi kontrol eden bir öfke. Bir anda kendinizi savunmada buluyorsunuz. İşte çoğumuz için bu dolunayın aynası bu. Küçük kıvılcımlar büyük yangına dönüşüyor. Neden? Çünkü ay bugünkü gibi ışıl ışıl parladığında biz de kendi içimizin karanlık köşelerini daha net görmeye başlarız. Bastırdığımız duygular su yüzüne çıkar, küçük yara izleri yeniden kanar. Uykusuzluk, sabırsızlık ve huzursuzluk çok daha belirgin hale gelir. Şimdi gelin, hep birlikte küçük bir şey deneyelim. Durduğunuz yerde gözlerinizi kapatın ve içinizden beşe kadar sayın. O anda hissettiğiniz duyguyu fark edin. Belki öfke, belki kaygı, belki de sadece yorgunluk. Ona bir isim verin ve sonra derin bir nefes alıp verin, sanki o duyguyu nefesinizle birlikte bırakıyormuşsunuz gibi. İşte bu kadar. Bu basit uygulama, dolunayın üzerinizdeki yoğunluğunu hafifletmeye başlar. Derin nefesle içinizdeki ağırlığı bıraktınız mı? Güzel. Çünkü farkında olalım ya da olmayalım, sadece duygularımızı değil, hayatın diğer alanlarını da aynı şekilde taşıyoruz. Mesela iş yerinde, toplantı odasını düşünün, herkes sessiz, gerilim havada asılı. Ve birden siz, tamam ben hallederim diyorsunuz. İşte bu dürtü, her şeyi kontrol etme isteği. Aslında bastırılmış duyguların başka bir yüzü. Aynı şey para konusunda da geçerli. İçten içe şu ses fısıldıyor. Daha çok çalışırsam daha çok kazanırım. Oysa dolunayın parlak yüzü bize bambaşka bir şey gösteriyor. Mesele sadece çalışmak değil, enerjinizi nereye, nasıl kullandığınız asıl belirleyici olan. Bazen bir saatlik yaratıcı düşünce, on saatlik yorucu koşturmacadan daha çok bereket getirir. Hadi bunu hemen deneyelim. Bugün küçücük bir işi bilinçli olarak başkasına devredin. Belki bir e-postayı, belki mutfaktaki bir görevi ve sonra kendinize on dakika boyunca o işi hiç düşünmemek için izin verin. O an içinizden fısıldayın, bıraktım, özgürleştim. İşte böylece zihninizin enerjisini nasıl hafiflettiğinizi göreceksiniz.
Dolunayın işte bize öğrettiği de bu. Yükleri bırakmak. Şimdi küçük bir niyet ritüeli yapalım. Bu akşam bir kağıt alın ya da telefonunuzun notlarına girin. Kendinize sorun. Üç gün içinde denemek için üç küçük fikir ne olabilir? Büyük adımlar değil, basit, test edilebilir minik kapılar. Ve her fikrin yanına bir yıldız işareti koyun. Bu sizin niyet sembolünüz olacak. Çünkü dolunayın en güzel sırrı şudur. Büyük değişimler çoğu zaman küçük kapılardan içeri girer. Siz kapıyı araladığınızda enerji kendiliğinden akmaya başlar. Fark ettiniz mi? İş ve para konularında da aslında mesele sadece enerji yönetimiydi. Yükü kime devrettiğiniz, hangi kapıları açtığınız ve aynı şey ilişkilerimizde de geçerli. Çünkü duyguların en yoğunlaştığı alan kalbin aynasıdır. İlişkilerde bazen küçücük bir söz, küçücük bir hareket, koca bir dalga gibi büyüyebilir. Dolunayın ışığı da tam burada devreye giriyor. Eski yaraları yeniden görünür hale getiriyor. Kapatılmamış defterleri açıyor. Belki yıllar önce söylenmiş bir cümle hala zihninizde yankılanıyor. Belki bir kırgınlık cebinizde taşıdığınız ağır bir taş gibi. Bu gece o taş daha ağır hissedilebilir. Ama işte fırsat da tam burada. O taşı fark etmek, ona bir isim vermek ve yavaşça bırakmaya niyet etmek. Küçük bir uygulama yapalım mı? Akşam saatinde bir kağıt alın. Üst satıra kısa bir şekilde yazın. Bırakıyorum. Alt satıra da aldığım bir cümle olsun, uzun değil. Bırakıyorum, kırgınlık. Aldığım, huzur gibi. Bu ritüel mucize vaat etmiyor ama zihninizde ve kalbinizde küçük bir alan açıyor. Ve çoğu zaman ilişkilerde değişim, işte o minicik alandan başlıyor. Duygularımızı konuştuk, ilişkilerimize değindik. Peki tüm bu dalgaların ilk yansıdığı yer neresi? Tabii ki bedenimiz. Çünkü beden, dolunayın en dürüst tercümanıdır. Onu kandıramayız. Bazılarınız bugünlerde uyuyamıyor olabilir. Gece uyanıp duruyorsunuz. Ya da mideniz hassaslaşıyor. Kalbiniz sebepsiz yere hızlı çarpıyor. İşte bu da dolunayın bir başka dili. Ben buradayım, beni fark et diyor. Bedenle dost olmanın üç basit yolu var. Birincisi, gece yarısından önce ekranları kapatıp kendinize küçük bir uyku ritüeli vermek. İkincisi, su. Gün içinde sadece bir bardak fazlası bile mucize gibi etki eder. Üçüncüsü, hareket, on dakikalık bir yürüyüş. Küçücük gibi görünür ama vücudunuza ben seni önemsiyorum mesajını verir. Hadi gelin, şimdi burada beraber kısa bir şey yapalım. Gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan derin bir nefes alın. Dörde kadar sayın, tutun. Yine dörde kadar.
Ve şimdi yavaşça verin. Bu kez altıya kadar sayarak. Bunu üç tur tekrarlayın. Fark ettiniz mi? Dolunayın gürültüsü bile bir anlığına arka planda kaldı. İşte bedenin bize sunduğu o küçük ama güçlü hediye bu. Şimdi geldik videonun en önemli anına, küçük ama güçlü imza ritüelimize. Bu bölüm, izleyenlerin tekrar tekrar geri dönmek isteyeceği bir an olacak. Çünkü burada yalnızca bir şey izlemiyoruz. Birlikte bir enerji yaratıyoruz. Önünüzde bir kağıt ve bir kalem olsun. Kağıdın en üst satırına tek bir kelimeyle başlayın. Bırakıyorum. İçinizden neyi bırakmak geliyorsa kısaca yazın. Hemen altına bir satır daha ekleyin. Aldım. Bu sefer hayatınıza davet etmek istediğiniz şeyi yazın. Bir kelime yeterli olacak. Şimdi bir ışık açın. Elinizde mum varsa yakın, yoksa telefonunuzun feneri yeter. Işığı gördüğünüzde içinizden doğan niyeti gerçek bir ana bağlamış olacaksınız. Üç derin nefes alın. Her nefeste yüksek sesle bırakıyorum deyin. Nefesinizi verirken gözlerinizi kapatın ve gerçekten bırakın. Sesiniz ritüelinize eşlik eden bir rehber olacak. Sonra kağıdı katlayın, güvenli bir kenara koyun. Fazla gösterişli olmasına gerek yok. Bu ritüel samimiyetle yapılınca zaten gücünü buluyor. Böylece biz burada küçük bir cümleyle hem eskiyi uğurladık hem de yeniyi çağırdık. Ve işte bu yüzden bu an sadece bir ritüel değil, paylaşılmaya değer, tekrar tekrar hatırlanacak bir imza anıdır. Peki neden bu videoyu yeniden izleyeceksiniz? Çünkü burada iki güçlü unsur var. Duygu ve eylem. Duygu, yeniden yaşamak isteyeceğiniz bir his yaratıyor. Kalbinizi titreten o anı tekrar hatırlamak için dönüp geleceksiniz. Ve eylem, her uygulayışınızda farklı bir sonuç göreceğiniz küçük ama etkili adımlar. Bu videoyu kaydedin. Ritüeli bugün yapın, üç gün sonra bir daha yapın. Farkı görmek için kendinize şans verin. Her tekrarda daha derine inecek, eskiyi daha çok bırakacak ve yeniyi daha çok hayatınıza çekeceksiniz. İşte bu yüzden bu video sadece izlenmez, tekrar tekrar deneyimlenir. yedi Ekim Dolunayı bize sadece bir gökyüzü olayı sunmuyor. Bu bir çağrı değil, bir davet. Işığın altında gizlenen en saf gerçeklere bakmamız için. Ne tutacağımızı, neyi bırakacağımızı hatırlamamız için burada yaptığımız küçük ritüeller aslında büyük bir hatırlamanın kapıları. Ve bu kapılardan tek tek geçtiğimizde dönüşüm yalnızca bireysel değil, kolektif hale geliyor. Şimdi sana düşen tek şey bu döngüye kendi imzanı bırakmak. Yorumlara sadece hissettiğini değil, bu dolunayla ilgili aklına gelen güçlü kelimeleri yaz. yedi Ekim dolunayı ile yenileniyorum. Eski travmaları bırakıp hayatıma güzellikleri çekiyorum.
Dolunay ile yeni başlangıçlara hazırım. Enerji alanımı temizliyorum. Dolunay ritüelim hazır gibi. Senin kelimelerin hem sana hem de başkalarına yol gösterecek. Bu video sana dokunduysa kaydet. Çünkü gün gelecek yeniden açacak. İşte buradan başlamıştı diyeceksin. Ve sevdiklerinle paylaş. Çünkü dönüşüm tek başına değil, birlikte yaşandığında gerçek olur. Işığın bol olsun. Hepimizin yolu aynı gökyüzünün altında birleşiyor.